Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videoda Eskişehir'in meşhur met helvasını deneyeceğiz. Ha, bu arada ben de bir itirafta bulunayım. Ben de aslen Eskişehirliyim ama <laughs> vallahi daha önce hiç duymamıştım. Çünkü doğma büyüme İstanbulluyum. Geçen gün yine File Market'te gezerken şans eseri gördüm yine bu ürünü. Fiyatı 11 lira 95 kuruş. Sonra internette yaptığım araştırmada Eskişehir'de gerçekten meşhur olduğunu ama Eskişehir dışında pek bulunmadığını öğrendim. Üreten firmanın adı Eriş. Farklı üreticiler de varmış tabii Eskişehir'de. 1903'te kurulmuş. 4 kuşaktır üretim yapıyorlar. Şurada da yazıyor zaten. İsterseniz paketine de hemen şöyle yakından bakalım. Coğrafi işaretli bir ürün. Şurada da görebilirsiniz bakın, Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından. Yani bölgeye has bir ürün. Büyük ihtimalle de güzel bir üründür. Bana böyle pişmaniyeyi falan andırır gibi geldi. Saray helvası vesaire o tarz bir şey gibi geldi ama göreceğiz bakalım birazdan. Paketi gayet sade. Ön tarafta bu şekilde. Arka tarafta hiçbir şey yok zaten. Şurada bakın kalorimiz yazıyor. 100 gramda 475 kalori. Yani çikolatadan falan az kalorisi var, öyle söyleyeyim. Çikolatalar çünkü 100 gramda 500 ila 550 arasında oluyor genelde. Elbette kalorilerin çoğu şeker ve yağdan geliyor. Şöyle içeriğine de bakalım. Zaten az bir içeriği var. Pancar şekeri, buğday unu, bitkisel yağ, mısır yağı kullanmışlar. Sitrik asit, vanilin ve kakao. Valla pişmaniyeye oldukça benziyor gibi içeriği. İsterseniz hemen paketi açıp tadına bakalım nasıl bir şeymiş. Ben de merak ediyorum. Evet, pek fabrikasyon bir üretim yok gibi. Buradan bakın selobantlarla tutturmuşlar. Herhalde el yapımı falan. Evet, şöyle kilitli bir poşeti var. Onu da açalım. Açması bayağı meşakkatli bir ürün. Evet, kanser olacağım. <laughs> Ben de hata tabii bir makas bıçak falan bulundurmuyorum yanımda. Hemen açalım. Lan makas da bile zor açılıyor ya. Evet, şöyle bir kutusu var gördüğünüz gibi. Kakaolu ve vanilyalı ya da kakaolu ve sade diyebiliriz. Kokusuna bir bakayım. Evet, pişmaniyeye benzer bir kokusu var. Hemen deneyelim. Önce bir sadesinden deneyeceğim. Şöyle yakından da göstereyim size. Evet, bayağı bir şurada sıkıştırılmış halini görüyorsunuz ama yediğinizde birazcık daha dağılıyor. Büyük ihtimalle havaların sıcak olmasından dolayı da birazcık dağılıyor olabilir. Pişmaniyeye gerçekten benziyor tadı. O tarz bir tadı var.
Ya pişmaniye, saray helvası o tarz şeylere çok benziyor. Ama pişmaniye kadar tel tel değil. Şöyle bakın. Çok ince tel halinde değil yani. Daha böyle kalın bir yapısı var. Bir de böyle yedikten sonra sakızımsı bir kıvamda ağzınızda kalıyor. Ve dişe yapışıyor. Isırırken de bu arada ısırması falan koparması biraz zor. Bakın şuradan da anlarsınız belki. Ama tadı çok güzel. Yani pişmaniyeyi seven bir insan buna da bayılacaktır. Ben de pişmaniyeyi çok severim. Ben bunu yiyeyim, bir de kakaosunun tadına bakacağım şimdi. Evet, bu da kakaosu. Bunun da hemen bir tadına bakayım. Ürüne bir diş atıyorsunuz ama 4-5 saniye bekliyorsunuz kopması için. Bayağı sert bir dokusu var. Üst yapısı o şekilde. Sonra koparınca tabii biraz böyle sakızımsı oluyor. Sonra da ağzınızda kaybolup gidiyor. Kakaosunun da tadı güzel. Hafif bir kakao var. Aynı pişmaniye gibi. Gayet güzel bir ürün. Daha rahat yemek için ben şuralardan şöyle kopartıp bir kısmını şu şekilde ağzıma atmayı düşünüyorum. Böyle çok daha rahat yeniyor. Şey yönü güzel. Pişmaniye gibi deli gibi dağılmıyor sağa sola. O yönü güzel. Şekeri ve şeker oranı da gayet güzel. Zaten içindekilerden bakmıştık. Pancar şekeri kullanmışlar. Bazı böyle dandik pişmaniyeler genzi yakar. Bunda öyle bir şey yok kesinlikle. Gerçekten güzel, kaliteli bir ürün. Ben daha önce dediğim gibi hiç denk gelmemiştim. İlk defa ben de tadına baktım. Gayet de güzelmiş. Hem de coğrafi işaretli bir ürün, kaliteli bir ürün. Denk gelirsem pişmaniye yerine alıp tercih ederim. Siz de eğer pişmaniye tarzı şeyleri seviyorsanız biraz da böyle dediğim gibi sakızımsı bir ürün. Bir de böyle pişmaniye gibi çok ince yapıya değil de biraz daha kalın bir yapıya sahip. Ama onun dışında tat olarak çok benziyor. Kaliteli ve çok eski bir firma tarafından üretilmesi de bence bir artı puan. Tek dezavantajı ısırarak yenmesi dediğim gibi biraz zor. Dişinizde takılı kalıyor neredeyse. Şöyle yandan açarak şu şekilde komple ağzınıza atabilirsiniz ama o şekilde daha rahat oluyor bence. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.